Ekonomik durumlar e, çok kötü. Çok vahim. İnsanlar e, hep böyle bak kafası önde gidiyor. Yani yarınlardan hiçbir umut yok. Ama ne olur bilmiyoruz. Yani yarın birkaç ay sonra seçimler var. Tekrar yani bu insanlar, ya şimdi altılı masanın da bir şeyi yok. Adayı açıklanmadı, birbirlerine düşmüşler. Yani bunun da bir şeyi var. O da bir etken. İnsanlar şimdi hiç şeyler var mesela. Tarafsız, objektif bakanlar var. Onlar bu işe şey yapıyorlar. Yani kızıyorlar. Tayyip'e vermeyeceğim, kime vereceğim, bu adamların nesine vereceğim diyorlar. Ben objektif bakıyorum, partizan bir adam değilim. Yani ne diyebilirim ki? Yani
Peki nasıl düzeleceğiz abi? Çare nedir?
vallahi bilmiyorum, bir Atatürk daha lazım bu memlekete. Yani eski C H P zihniyeti gelirse, eski e, C H P'liler gelirse, aforoz edilmişler var. Onlar gelirse belki iyi bir C H P çıkar ortaya. Ama bilmiyorum.